Geldim geldim. İstanbul'dayım. Yok, çocuklara haber vermedim. E biliyorsun işte kahraman yüzüme bakmıyor ki. Neyse ben muayene olduktan sonra geleceğim Hatay'a. Ha, ben seni ararım. Doktorun yanına giriyorum. Hadi hoşça kal.
Hoş geldiniz Kıymet Hanım.
Hoş buldum doktor, hoş buldum.
Buyurun. Nihayet kontrole gelebildiniz.
Ya, nihayet gelebildim. Sormayın. Malum olanları anlattım biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Çocuklarıma buraya geldiğimi söylemediniz değil mi doktor?
Hayır, kimseyle bir şey konuşmadım, merak etmeyin. Ama
Konuştuğumuz gibi yapacağız doktor. Anlaştık. Unutma.
tamam Kıymet Hanım. Önce sizi bir muayene edelim.
Tamam. Bir şeyciğim yok ama edelim.
Olsun, bir bakalım. Sonuçlarınız gayet iyi görünüyor.
Oh çok şükür. Aman doktor, çocuklara bu sonuçların iyi çıktığını söylemeyeceksin değil mi?
İyi hoş da Kıymet Hanım. Şimdi siz benden resmen yalan söylememi istiyorsunuz. Bakın ben bu işten zaten başından beri çok rahatsızım. Üstelik şimdi Kahraman Bey de ayıp olacak.
Ama doktor, büyük sevap işleyeceksin. Kaç yaşıma geldim baksana. Ne kadar ömrümün kaldığı belli mi? Hiç olmazsa hayatımın geri kalanını evlatlarımın, torunlarımın yanında geçireyim.
Tamam Kıymet Hanım, tamam.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol doktor. Sen şimdi kahramanla konuş. İşte bu tahlillerin iyi çıkmadığını falan söyle. Annenin durumu vahim de, sağlığı kötü de. De işte bir şeyler. Sen alasını bilirsin.
Peki Kıymet Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ha, yalnız ben şimdi bir otele gideyim, yerleşeyim. Ondan sonra konuşursun kahramanla. Ben ararım seni.
Peki.
Ay sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Geçmiş olsun Kıymet.
Eksik olma.
Bugünkü duruşma temyiz duruşması biliyorsunuz Kahraman Bey.
Biliyorum. Kurtulma şansı nedir sence?
Çok zor. Hiç zannetmiyorum. Hafifletici neden olması lazım. Cezasının devam etmesi için elimden geleni yapacağım.
Elif'in morali bozulmasın diye duruşmadan haberi yok. Bilgin olsun.
Tabii anlıyorum. Merak etmeyin.
Ha, alo Sami oğlum, ben Kıymet. Sağ ol, teşekkür ederim. E, ben yerleştim otele. Artık gerisi sana kalmış. Çok teşekkür ederim yavrum. Sağ ol.
Kahraman Bey, Kıymet Hanım'ın doktoru geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor.
Doktor mu? Tamam, gelsin. Hoş geldiniz Sami Bey.
Hoş bulduk Kahraman.
Hoş geldin.
Buyurun, oturun şöyle.
Doktor bey, Kıymet Hanım iyi öyle değil mi? Bir sorun yok.
Pek sayılmaz. Anneniz biraz daha dikkat etmezse kendisine durumu gittikçe kötüye gidecek.
Nasıl yani?
Tansiyonunu bir türlü düzeltemiyoruz. Safra kesesinde taş var. Ameliyat olması şart. Ama anneniz tedavi olmak istemiyor. Durumun vehametini defalarca kendisine anlattım ama nafile.
Peki annem iki aydır İstanbul'da değil. Nereden biliyorsunuz sağlık durumunu?
Biliyorum, e, İstanbul'a çağırdım kendisini. Rutin kontrolleri vardı. Onlar için rica ettim.
Kıymet Hanım İstanbul'da mı?
Hı hı.
Peki nerede kaldığını biliyor musunuz?
Önceleri pek söylemek istemedi. Israr edince nerede kaldığını söyledi. Kozyatağı'nda bir otelde kalıyor. Akşam da Hatay'a geri dönecekmiş. Lütfen ikna edin Kıymet Hanım'ı. İstanbul'da kalsın. Tedavisini yapalım. Yoksa durum kötüye gidecek.
Çok sağ olun Sami Bey.
Ne demek Kahraman Bey? Önemli olan annenizin sağlığı. Hoşça kalın.
Ne yapacaksın kahraman? Kıymet Hanım'ı böyle gönderemezsin Hatay'a.
Önce bir abimle konuşmam lazım. Bilmiyorum.
Yakup abi çok değişti. Yani hayır diyeceğini zannetmiyorum. Hem dese bile ikimiz ikna ederiz onu. Bak önce annenin sağlığını düşünmen lazım. Biliyorum kırgınsın, hazmedemiyorsun. Ama kırgınlığın, küslüğün zamanı değil. Allah korusun yarın öbür gün bir şey olursa hepimiz kahroluruz. Gidip alalım Kıymet Hanım'ı kaldığı yerden.
Tamam tamam bir gidip konuşalım da.
Benim tatlı kahramanım. Canım.
Ah anne ah.
Ben bir odama uğrayacağım, olur mu?
Açmıyor. Abi, bugün annemin doktora uğradı. Sağlık durumu iyi değil. Biz şimdi Elif'le onun yanına çıkıyoruz. Seninle konuşmamız lazım. Mesaj bıraktım.
Kahraman ne olursa olsun Kıymet Hanım'ı burada bırakmayalım. Alıp konağa götürelim.
Bir yanına çıkalım da. Gel.
Kim o?
Biziz anne.
Aa! Ha, nereden bildiniz çocuklar burada olduğumu?
Öğrendik işte bir şekilde.
Geçin, geçin, içeri geçin.
Anne ne yapacağız biz seninle? Rahatsızlanmışsın ve biz bunu doktorundan öğreniyoruz.
Evladım, maksadım sizleri üzmek değildi ki. Ne yapacaksın? Hastalanıyoruz işte, yaşlanıyoruz artık. Bak babacığın nasıl göçüp gitti. Ee, sıra bana da gelecek. Takdiri ilahi.
Konuşmayın böyle ne olur. Olur mu hiç öyle şey?
Anne, tansiyonun almış başını gitmiş. Safra kesende taş var. İlaçlarını kullanmıyorsun. İnşallah geç kalmamışızdır.
Kahraman, Kıymet Hanım zaten üzgün. Daha fazla üzmeyelim istersen.
Kızgınsın bana tabii. Haklısın oğlum. Çok haklısın. Hadi üzmeyin siz kendinizi. Hadi siz gidin çocuklarınızın yanına Allah aşkına.
Biz sizi burada bırakamayız Kıymet Hanım. Değil mi Kahraman? En doğrusu sizin de bizimle konağa dönmeniz.
Yok yavrum, ben, ben bir daha o konağa dönmem zaten. Hem biletimi aldım, bu akşam Hatay'a gidiyorum. Her şeyim hazır. Hadi siz gidin evcağızınıza.